Geri döndüm. Ee, <clears throat> yayınımıza devam ediyoruz. Bu sefer e, Roblox'a gireceğiz ve e, korku oyunu oynayacağız. Şimdi girelim oyunumuza. Şöyle neredeydi? Şu oyun. Aynen. Bir girelim şu oyuna. Evet. Şimdi şöyle. Allah Allah. Hmm. Niye olmuyor ki? Reset de çekemiyoruz. Tamam, o zaman şöyle bir şey yapalım. Dur. Tekrardan oyuna bir girelim. Oyun bu arada hani güzel oyun yani. Korkunçluğu da var yani. Heh. Hadi. Aa, teleport diyordur. Hah, girdim. Evet. Hop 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 hop, ben değil ben değil. Tek ben değil. Hadi. Evet, teleport oluyor. Bekliyoruz. Evet, teleportlandık şimdi. Başlayabiliriz. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar olayımız şöyle. Evin etrafını iyice hani koruyacağız falan. Ee, akşamleyin de e, hani yaratık gelemesin diye bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bize görev verecekler. Bakalım. Burayı bir açtık. Elektrik kesilecek. Bakalım. Kapıyı da açalım. Tamam. Hangisi yapsın?
This is an official emergency broadcast from the government of Robloxia.
Skip de, evet.
We inform
Skip de şunları. Burada görevleri veriyor bize. Gördüğünüz gibi.
Tamam diyorsun. Görevleri yapacağız şimdi. Ee, ilk yukarıya e, tahtaları koyalım. Şöyle çıkalım. Sonra ha, buradaki tahtaları koyacağız arkadaşlar. Aa, zaten alıyormuş. İyi. Tamam. Şöyle koşalım. Zaten üç tane hak veriyor bize. Gidelim. Evet. Tekrar. Ha, bitti. Son hakkı da acaba nerede kullansak diyeceğim. Hmm. Aşağı mı koysak acaba? Aşağı koyak ya. Evet, bitti hakkımız. Şimdi kapıyı kapatma kardeş ya, dur. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Akşam olmaya başladı şimdiden. Ee, evin en arka tarafında da bir şey vardı. Benzin deposu mu bir şeydi ya, dur. Değişik bir şeydi. Bunları dolduracağız iyice. Evet, akşam oldu. Şimdi e, <laughs> Game Türk marangoz oluyor. Hoş geldin reis. Marshmallow hoş geldin yayınımıza. Game Türk marangoz oluyor dedi ya. Komiğime gitti ya. Şimdi istersen bununla gidip montaj yapabilirsin. <laughs> Game Türk marangoz oluyor diye. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle <clears throat> tıklayalım. Aha. Kötü sitelere girmeyin lan. Gece on ikide gelip bizi rahatsız edecek. Biz de ayva yiyeceğiz. Ha, enerji şeyi. E, pilimizi de aldık arkadaşlar. Pil biterse yine aldık.
Bir dakika. <laughs> Adam ya. Şimdi arkadaşlar. <clears throat> Evet. Birazdan eee, ölebiliriz. on ikiye geldiğinde işimiz bitecek. Bu arada arkadaşlar takvimi kaldırıyorum. Çünkü e, takvim darmadağın etti yayınları. O yüzden takvimi kaldıracağım ve e, galiba hep yayın yapmaya çalışacağım. Her gün yayın, yayın yapmaya çalışacağız yani. Bakalım. Marshmallow senin de haberin olsun. Her gün yayın olabilir, haberin olsun. Tabii okul açılana kadar. Okul açıldıktan sonra zaten e, artık yayın yapamayacağım. Eyvah. Evet, şimdi ayvayı yedik arkadaşlar, haberiniz olsun. Ben kapattım burayı. Ölmek istemiyorum. Bakayım burada mısın? Buradasın. Bir dakika, şimdi biz bizi yemeğe mi gelecek bunlar? Ben ne yap ne yapacaklar anlamadım ki. Evet. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hop hop hop. Oh, geliyor. Aa, öldük. <clears throat> Çünkü hayır, e, şey benim taraftan reis. <clears throat> Benden farklıdır yani. Ya bakalım inşallah. Ya biter ya inşallah. Biliyorum yani sıkıcıdır okul ama yine de gitmek zorundayız. Allah Allah. Bakalım.
Hadi be. Hah. Lan hadi gelsenize. Aa, kullanamıyoruz. Evet, başlıyoruz. <laughs> Bilmiyorum vallahi marshmallow. <clears throat> Roblox. Ya bak şu, şöyle bir şey söyleyeyim. Roblox eskisi gibi iyi değil artık. Yani nasıl diyeyim? E, çöküşe doğru gidiyor yani. Öyle söyleyeyim. Roblox eskisi kadar iyi değil artık ya.
This is an official emergency broadcast.
Tamam, şimdi bunları geçelim. Hadi geçelim, zaten bunlar şey. Hadi. Yani Roblox eskisi gibi güzel değil ya. Bak mesela bu eski karakterler hep güzeldi yani. Ben çok iyi hatırlıyorum bunları. iki bin on yedi zamanları çok iyiydi. Ne zaman iki bin yirmi üçe geçtik, iki bin yirmi iki falan bozuldu Roblox ya maalesef, saçma sapan şeyler geldi. Acayip saçma şeyler geldi. O yüzden <clears throat> yani mantıklı oyunu aramaya çalışıyorum bu oyunda. Roblox'ta yani biraz zor ama yani buluyoruz bir şekilde. Evet şimdi. Reis öyle yapma da öleceksin zaten. Tamam, bunları alalım sonra gidelim buraya.
İki pil aldım, tamamdır. Aa, bitti. <clears throat> Bakalım. N P C falan. N P C yani ay, neyden bahsediyorsun reis? Anlamadım. Aha, elektrik gitti ya. Bu elektrik gitmesi de çok oluyor ya. Bir dakika, ben fener almadım mı ya? Aa, almışım. Kapat. Ha, okey. Ya bir işi halledemedim ya. Tamam. E hangisi olacak ki ben anlamadım. Arkadaş. Ya saçma sapan şeyler çıkmış ya işte. Mantıksız şeyler. Ne oluyor lan? Adam nefessiz kaldı. Tamam. Kapıyı kapatmam gerek. Çünkü <clears throat> bu sefer yaratık gelecek. Aman Allah'ım, geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Geliyor geliyor. Çık çık çık. Aa, çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Gir gir gir. Of. Evet, şu an korkunç tarafı başlıyor. Korkunç tarafı başlıyor şu an. Yaratık buraya gelecek. Oğlum hayır ya.
Oh shit. Evet geliyor. Öldük ya. Bunu geçmemiz gerek. Aman geldi. Geldi. Oh, ananı kapı. Şşş. Geldi. Ananı. Oy. Sesi çok korkutucu ya. Korkuttu beni ya. Ya bu ne oğlum? Oy onuna vurdunu. Oy. Ya cidden çok değişik ya. Korkuttu beni ya. Ama dört kişilik bir oyun bu yani. Direkt yapılır. Evet korktum. Ah! Bu arada haberiniz olsun. Ee, beş yok beş diyorum. yedi Eylül'de internetimiz daha hızlı olacak. Yüzü çok korkunç. Kapakta var fotoğrafı. <clears throat> Şey bu arada haberin olsun e, Marshmallow, bir de başka şeylerini söyleyeyim. E, şey yedi Eylül'de e, internet hızlanacak, dört buçuk G olacak, dört nokta beş G ve e, artık videolarımızı daha hızlı atabileceğiz. Önceden çok yavaş atılıyordu. Şimdi daha hızlı atabileceğiz. Yani hızlı hızlı haber alabileceksiniz bizden. Böyle güzel bir haberimiz var yani. Bakalım inşallah hızlanır. <clears throat> Marshmallow. Burada mısın Marshmallow? Evet, şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Buradadır ya umarım. Tamam, of. O radyodan usandım zaten.
This is an official emergency broadcast from the government.
İnşallah reis. <laughs> Kapat gitsin. Prepare for the night. Prepare. Vallahi reis bir şekilde inşallah hani e, daha hızlı haber alabileceksin benden. Takvimi de sileceğim çünkü takvimden nefret etmeye başladım. Ettirdi de zaten. Bu arada spor da yapıyorum. Güzel güzel. Ee, bakalım. Umarım iyi olurum. Aldım. Tamam. Niye orada var reis? Anlamadım. Bir dakika. Havalandırma. Ha evet evet orada bir şey vardı. Doğru. Ama kalktı o ya. Maalesef. Evet. Whee! Evet şimdi. Eee, nasıl yapsak? Kapat. Havalandırma. Evet, akşam olmaya başladı. Tamam, burada da işte o şeyi dolduralım. Şimdi altımızı edeceğiz. Gaz gaz gaz. Nay nari na ni na ni na ni na. Şimdi. Bu arada reis cevabısından hala da alamadım. Yayınlarımı özledin mi? <laughs> O cevabı bir türlü alamadık. Ne yapacağız acaba? Ha, kamera. Kamerayı nasıl koyuyoruz? Bir dakika.
Hmm. Okey reis. Ya eğer gelemiyorsa sıkıntı yok zaten. Evet, bu arada yaratık birazdan gelecek. Hayır. Adam beni yalnız bıraktı. Ya şerefsizlik ama bu ya. Ya adam YouTube'dan bildirim gelmiyor mu? Nasıl ya? Allah Allah. Senin YouTube'da sıkıntı var mı acaba? Benim YouTube buglandı çok ya. Bu arada altıma sıçacağım şimdi. Allah Allah, bildirim gelmiyor mu ya? O, bu ne değişik bir şey. Evet, şu an öldük. Tamam reis. Ya ben ananı avradını, hayır. Ananı avradını. Hayır hayır, yapma yapma yapma. Hadi git ya. Öldüm. Ya sorun şu. A F K mı? Kim A F K? A F K mısın? Reis. O ben de ben de ben de ya. Ben de ben de ben de ben de. Reis ne oldu? Reis. Marshmallow burada mısın?
Hı. Marshmallow. Allah Allah. Ay. Ben de çıkarım. <laughs> Allah Allah. Çıktı mı çıkmadı ben, ben de anlamadım ki. Çıktı mı? Neyse. Ee, arkadaşlar umarım e, yayını beğenmişsinizdir. Ee, yayınımı izlediğiniz için teşekkürler. Ee, yayını yapmaya çalışacağım. Ee, devam edeceğiz. Ee, takvimi kaldırıyoruz. Maalesef takvim berbat oldu. Ve e, yayını e, Soylu Soy'la beraber yapmıyoruz bir daha. Yollarımızı ayırdık ve bitti. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee,